Arkadaşlar merhabalar, Mustafa Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz canım gençler. Benim LGS öğrencilerim. Öteleme hareketini halletmiştik. Şimdi sıra yansımada. Yansımayı da size güzelce kazanım soruları üzerinden öğreteceğim. Peşinden hemen güzelce bir de ikisiyle ilgili karışık pekiştirme testi çözeceğim size çocuklar. Hemen şöyle sorulara geçelim. Yansımayı da bir kenara halledelim arkadaşlar. Gelsin bir ilk sorumuz. Hadi gelsin de çözelim. Evet gençler, ilk sorumuz geldi, başlıyorum. Yansıma hareketinde ayna gibi düşüneceksin. X, Y eksenlerinin de koordinat sistemi verildiğinde ayna gibi düşüneceksin. Aynada senin yansıman nasıl oluyor ise bu şekillerin yansıması da aynı şekilde oluyor. Bunu fen dersinde de gördünüz aslında. Biraz aşinasınız yani. Örnek veriyorum, şu elimi görüyorsun. Bunun yansıması bu şekilde bak. Bu parmak nerede? Burada bak. Dikkat ediyor musun? Yansımaya göre, yani aynaya uzak olan nokta uzakta kalacak. Yakın olan nokta yakında kalacak. Sen aynaya yaklaştığında görüntün de yaklaşır. Sen aynadan uzaklaştığında görüntün de uzaklaşır. Şimdi ayağa kalkamıyorum. Kusura bakmayın, ayaktan atırım normalde bunu da ben. Yapacak bir şey yok. Şimdi soru üzerinden gidelim. Diyor ki yukarıda verilen şekillerin hangisinin aynaya göre yansıması yanlış çizilmiştir diyor. Şimdi yansımayı alırken dikkat edeceksin. Köşelere dikkat edeceğiz. Ötelemede olduğu gibi. Bak burada bu arkadaşımız 2 birim, yansıması 2 birim. Bu zaten 0'a 0. Bu arkadaşımız 4 birim, bu arkadaşımız da 4 birim. Tek tek sayacaksın. Saymazsan hata yaparsın, ben sana söyleyeyim. Bu doğru. Bu arkadaşımızın buraya uzaklığı 4. Bu arkadaşımızın buraya uzaklığı 4. Buradan 2 birime 1 birim gelmiş. 2 birime 1 birim gelmiş. Bu da tamam. Bu arkadaşımız aynaya yapışıkken bu arkadaşımız aynaya yapıp mı? Bu olmaz. Cevabımız bu. Şöyle çarpı koyalım. Bunun 2 birim uzaklık. Bunun da 2 birim. Bunun 2 birim uzaklık. Bunun da 2 birim. Buradan 2 gelmiş. Buradan 2 gelmiş. Ok şeklinde sıkıntı yok. Bu da doğru. Hangisi yanlış? C yanlış değerli arkadaşım. Konu kolay mı? Vallahi kolay. Yeni nesillerinde çözeceğim size. 20 tane yeni nesil soru var. Hiç merak etmiyorsunuz. Kaçırmayacağız soru. Diyor ki aşağıdaki koordinat sisteminde verilen şekillerden hangisinin x eksenine göre yansıması yanlış çizilmiştir? Şimdi sana bu soruda olayı özetliyorum. Dikkatli dinliyorsunun, gözlerini dört açıyorsun. Kulaklarını da açıyorsun. Beni iyi dinliyorsun değerli arkadaşım. X eksenine ve Y eksenine göre yansımalar, hatta bir de orijine göre yansımayı tek bir örnekle göstereceğim sana. Koordinat üzerinden. Şurada bir tane 4'e 3 noktası belirledim. Hocam soruyla ne alakası var? Dinle ya. Bak soru kaçırmayacaksın, dinle. Şimdi bu arkadaşımızın, yani bu 3'e 4'e 3 noktamızın X eksenine göre yansımasını aldığımızda x ekseni ayna görevi görecek. Yani bunun yansıması 4'e eksi 3 oluyor. Peki ne değişti diye soruyorum sana. Evet, sen bana y değeri değişti diye cevap veriyorsun. Neyi değiştiğini? Sadece işareti. Sadece işareti değişecek. X eksenine göre yansıma aldığımızda y'nin işareti değişecek. Peki o zaman y'ye göre yansımasını alırsak eksi 4'e 3, yani ne değişiyor arkadaşım? Bu sefer de x noktasının, yani x bileşeninin işareti değişiyor. Nokta değil, kafa karıştırma. X bileşeninin işareti değişiyor. 4 iken eksi 4 oluyor. Peki orijini de göstereyim ben sana. Bu noktanın orijine göre yansımasında ise değerli arkadaşım her ikisinin de işareti değişiyor. Yani eksi 4'e eksi 3 oluyor. Orijin kolay kolay karşına çıkmaz ama benim sorularımda mevcut. Belli mi olur gelir arkadaşım. Aslında orijine göre yansımayı bilmene de gerek yok. X'e göre ve Y'ye göre yansıma aldığında aslında orijine göre yansıma almış oluyorsun. Neymiş bir tekrar edelim. X'e göre yansıma aldığımızda Y bileşeninin işareti değişiyor. Y'ye göre yansıma aldığımızda X bileşeninin işareti değişiyor. Orijine göre yansıma aldığımızda da her ikisinin işareti değişiyor. Başka da hiçbir şey yok bu konuda. Şimdi bize bu soruda şekil olarak vermiş, halledeyim. Artı bir parantez olarak bunu anlattım ben sana. Benden çıktı. Diyor ki x eksenine göre yansıması yanlış çizilmiştir diyor. Hocam x ekseni burası. Bir birim gelmiş, bir birim gelmiş. Bu doğru. Bu yok. Burada öteleme var hocam. Yansıma olması için şöyle olması gerekirdi bak. Bir birime bir birim geldim. iki birim geldim. Bir birim, iki birim bu tarafa geliyorum. Şöyle geliyorum, şöyle çiziyorum. İşte bu benim x eksenine göre yansımam olurdu. Bu kesinlikle yanlış. Bu arkadaşımız doğru. Bu arkadaşımız da doğru çizilmiş. Cevabımız Bursa diyorum. Ve bir sonraki soruma geçiyorum. Diyor ki noktasının koordinat sisteminde x eksenine göre yansıması hangisine verilmiştir? Bak. X eksenine göre yansımada, yani şu arkadaşa göre yansımada 3'e eksi 5 noktasını vermiş. Şöyle 3'e eksi 5 noktasını aldım. Eksi 5, 3. Bu arkadaşın x eksenine göre yansımasında ne değişiyor idi? Y noktası, Y bileşeni değişiyordu. Aklıma sürekli nokta geliyor, kusura bakmıyorsunuz. 3'e 5 oluyor. Yani cevabım Denizli arkadaşım. Bak. X eksenine, dilimde tüy bitecek bunu bu ders bitene kadar. X eksenine göre yansıma aldığında y'nin işareti değişiyor. 3'e eksi 5 iken 3'e 5 olmuş oldu. Hemen bir sonraki soruma geçtim. Çok da kafanı şişirmeyeyim. Noktasının koordinat sisteminde orijine göre yansıması. Eğer koordinat sisteminde 2'ye 5 noktasının Orijine göre yansımasını alırsak ne oluyor idi? İkisinin de işareti değişiyor idi. Yani benim noktam eksi 2'ye eksi 5 oluyor arkadaşım. Yani cevabımız ne oluyor? Adana oluyor diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Yukarıda verilen ABC üçgeni y eksenine göre yansıtıldığında dur. Yansıtalım. Şekilleri yansıtıyoruz. Bunun y'ye uzaklığı 3 birim ise 3 birim uzaklıkta A noktasının görüntüsü. Bu arkadaşım 2 birim uzaktaysa bunun görüntüsü 2 birim uzakta. Bu arkadaşımızın 2, 4, 5 birim uzakta. 2, 4, 5 birim uzakta. Bu da B'nin yansıması. Yani benim ABC üçgenimin yansıması bu oldu. Y ekseni yansımasında aşağıdaki noktaların hangisi oluşmaz diyor. 3'e 6, 3'e 6, dur bakayım 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu oldu. 2'ye 3, 2'ye 3 yok, 2'ye 2 var hocam. Bu dursun. Ha 2'ye 2 varmış gitti. 5'e 3 demiş. Burası 5, şurası 3. Bu da B noktasını veriyor. Bu da gitti. Cevabımız Bursa. Ha bunu yansıtmadan da yapabilirdin. Nasıl yapabilirdin? A, B, C noktalarını bulurdun. Bunların Y eksenine göre yansımasını aldığımız için X'in işaretini değiştirir yapıştırırdın. Ah kolumu <laughs> vurdum. Bu da başka bir çözüm yolu olurdu. Devam ediyoruz. 6. soru. Yukarıda verilen koordinat sisteminde A şeklinin Y eksenine. Dur bir alalım. 2 birim gelmiş, 2 birim geldim. 2 birim gelmiş, 2 birim geldim. 4 birim burası. Şu arkadaşımın da 4 birim geldim burası. Şöyle Y eksenine göre yansımasını aldım. B şeklinde X eksenine göre diyor. Hemen alalım. Şuraya geldim. 2 birim gelmiş, 2 birim çıktım. 3 birim bu tarafa. Şöyle 3 birim geldim. Dur, ters geldik. Hemen siliyorum. Az daha yanlış çiziyordum bak çocuğum. Ana. Hemen düzeltiyorum. Uzaktaki 3 birim geldi. Çocuklara söyleyeyim, kendim hata yapıyordum az daha. 3 birim de buraya geldik. Sonra bu ikisini ne yapıyorum? Birleştiriyorum. Bunu da yansımasını aldım böyle. Diyor ki kesişimin alanı. Aha burası ikisinin kesişimi hocam. 2 birim kare. Evet, 2 birim kare kesiştikleri nokta. İşaretledim cevabımı, bir sonraki soruma gönül rahatlığıyla geçtim. Diyor ki yukarıda koordinat sistemlerinin hangisinde x eksenine yansıma vardır? Bu kazanım sorularını alıyorlar. Biraz daha böyle süsleyip püsleyip pekiştirmeye dönüştürüyor çocuklar. Aynı düzeyde zorluğu olacak. Kazanım soruları düzeyinde sorular olacak. İçiniz rahat olsun. Sadece işin içine eski konuları aralarında asal katıyor, karekök katıyor, bir şeyler yapıyor. O zaman biraz zorlaşabiliyor soru. Onun haricinde konu itibariyle basit. Devam ediyorum.
Sistemin hangisi diyor x eksenine yansıma vardır. Bu y'ye göre yansıtmış gitti. Bu x'e göre yansıtmaya çalışmış ama becerememiş. Şöyle olmalıydı. Bu da gitti. Bu orijine göre yansıtmış bence. Bu da gitti. Bak burada ne güzel x'e göre yansıtmış arkadaşım. Uzaklıkları da aynı. Güzelce D şıkkımı işaretliyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Noktasının demiş koordinat sisteminde y eksenine göre yansıması. Ne demiştik arkadaşım? Y eksenine göre yansıma alırken x'in işareti değişiyor idi. Eksi 2'ye 3 noktasının, yani şu noktanın y eksenine göre yansımasını aldığımda 2'ye 3 noktası olacak idi. Cevabımız Ceyhan'dı diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Yukarıdaki koordinat sisteminde verilen ABCD yamuğu orijine göre yansıması alındığında hangi noktalar yamuğun iç bölgesinde yer alır? Şimdi hocam bunların köşe noktalarını tek tek bulup onları tek tek işaretlerini değiştirip ona göre mi bulacağız? Hayır, buna gerek yok. Ben size ne dedim? Orijine göre yansıtma da aklına gelmiyor ise önce y'ye ya da x'e, sonra da diğerine göre, yani x'e göre aldıysan y'ye, y'ye göre aldıysan x'e göre yansımasını al ve orijine göre yansımasını ortaya çıkart diyor dedim. Hocam ne anlatıyorsun, kafam karıştı diyorsun. Bak şimdi önce y'ye göre yansımasını alıyorum. 2 birim geldim, 2 birim geldim, şunu çizdim. 4 birim uzaklıkta, şöyle 4 birim uzaklıkta da bu arkadaşı çizdim ve bunları birleştirdim. Bu y'ye göre yansıma. Bir de x'e göre yansıma aldığında orijine göre yansıma almış oluyorsun arkadaşım. Bak şimdi 1 birim 1 birim işaretledim. 2 birim 2 birim işaretledim. 4 birim buradan çekiyorum. Buradan da bir tane fazla çekiyorum. Bunu böyle birleştirdim. Bunu da böyle birleştirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane fazla gelmişiz. Ben bunu hemen düzeltirim arkadaşım. Hemen bir tane anladım onu zaten fazla geldiğimi. Çünkü buradan 3 birim gelmem gerekiyordu. Heh, şimdi oldu. Al sana orijine göre yansıma. Ne diyordu bana? Yamuğun 3 bölgesinde yer alır diyordu. Bir kere K, N, R ve P olacak. K, N, R, P. K, N, P gibi. K, N, R, P. Denizli. Diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Yukarıdaki koordinatları verilen ABC üçgeninin y eksenine göre yansıması alındığında, y eksenine göre yansıma aldığımda neyi değiştiriyorduk? X'i değiştiriyorduk. Uzatmıyorum, direkt buluyorum bak. A arkadaşımızın x'ini değiştirirsem eksi 2'ye 3. B arkadaşımızın x'i değişti, eksi 4'e 1. Ay artı 1. C arkadaşımızın eksi 1'e 2 oldu. Oluşan görüntünün köşe noktalarının apsisleri toplamı diyor. Apsis dediğimiz bizim neydi? X noktalarıydı. X bileşenleriydi.
Hemen eksi 2, eksi 4 daha eksi 6 yapar. Eksi 1 daha eksi 7 yapar. Ve cevabımız Bursa olur. 10 tane soru üzerinden sana yansımayı da anlatmaya çalıştım. Nacizane özellikle koordinat sistemi üzerinde durmaya çalıştım. Kendine çok iyi bakıyorsun. Bunun hemen peşinden hem öteleme hem yansıma ile ilgili pekiştirme soruları var. Onları çözeceğim. Sonra biraz daha zor sorular diyelim. Zorluğu yok gerçi bu konunun da <laughs> neyse yani. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Ben bunu söylemeyi hep unutuyorum. Videoyu beğenirseniz de beğeni butonuna tıklarsanız sevinirim arkadaşlar. Bunları söylemek gerekiyormuş. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.